Arkadaşlar, Yumoş TV'ye hoş geldiniz. Ben Hümeyra. Bugün sizlerle beraber Uğur Böceği oyununu oynayacağız. Disney Channel'da çıkan çok sevilen bir çizgi film olan Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin oyununu buldum. Şimdi sizlere onu oynayacağım. Başlayalım. Ben 4. bölümdeydim ama ilk bölümden başlıyorum. Her şeyin üstünden zıplıyorsunuz. Oyun bu yani. Sonra Uğur böceklerini topluyorsunuz. İkinci bölümdeyiz. İkinci bölümde bitirdik. Uğur böcekleri para olarak geçiyor sanırım. Dördüncü bölümdeyiz şu an. Aa. Yeniden başladık. Beşinci leveldeyiz. Sanki biraz zorluyor gibi. Leveldeyiz. Aa. Yeniden oynuyorum. Reklam çıktı. Ay. Görüyorum. Bir tane bir tane.
8. leveldeyiz. Oh yeah diyoruz. Çok saçma bir oyun ama çok sevdim. Bak burada hızlanıyor. Oo! Sonuncu bölümlerde böyle olursa. Ha, anladım.
Sanırım biraz daha yakın atlaman gerek.
Evet. Reklam çıkmasa şaşardım. Burada tavşan kadar hızlı oluyorsun. Sonrasında salyangoz kadar yavaş olduğum için çok... Ya dibinde atlayamıyorum. Oyunda çok reklam çıkıyor arkadaşlar. Benim suçum yok. Senin suçun demeyin. Sakın demeyin öyle bir şey. Ama ne yapabilirim? Değiyor arkadaşlar. Bir dakika. Bakın gece yaptım. Birinci bölümü gece yaptım. Birinci bölüm bence değil. Ben de hiç iyi oynayamıyorum. Her dakikada reklamlar çıkıyor. Bu oyun berbat. Bunu söylüyorum. Ama Uğur Böceği'nin resmi var ve zıplamaları da çok tatlı. O yüzden yani güzel. Bir yandan kötü, bir yandan güzel. Gece yapabiliyorsunuz dedim. Bu sefer buna tıkladım. Bunda da çok değişiyor arka plan. Tek arka plan değişiyor. Hiç oynadığımız alanda bir değişiklik göremiyorum. Ya da varmış. Zorluyor. İlk bölüm diye gösteriyorlar, level diye. Ama zorluyor. Reklam gelmesin. Çok konuşuyorum ama yapacak bir şey yok. Oyunda konuşmamız lazım. Bu da böyle bir berbatlıkta oyun arkadaşlar. Uğur Böceği var. Berbat. Bunu söylüyorum. İstiyorsanız siz de bu oyunu oynayabilirsiniz ama bana göre berbat. Ve izlediğiniz için teşekkür olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.